Evet, merhabalar. Bugünkü videomda bu Aeonium'larımın saksısını değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle birazcık daha büyük bir saksıya aktarmak istiyorum onları, daha da güzel gelişsinler diye. Hem de bu siyah gül olarak benim bildiğim Aeonium'umun birazcık bir sıkıntısı var gibi. Nedendir anlayamadım. Bu çok güzeldi aslında. Çok da iyi gelişiyordu, büyüyordu ama bayağı bir zamandır böyle bir sorunlu gibi geliyor. Gelişemiyor. Bir sıkıntılar var. Arboreum diye biliyorum türünü, ismini. Şu yeşil olan çok güzel. Bu da Green Rose olarak bildiğim bir tür. Aeonium türü. Aeonium türlerini seviyorum. Güzel oluyorlar. Şimdi birazcık hem saksısı değişsin, güzel toprağı değişsin istiyorum. Hem de bir bunda bir sıkıntı var. Kaç zamandır bakmak istiyordum açıkçası. Şöyle bir köklerini kontrol edelim. Daha bakın görüyorsunuz ki yeni yeni taze taze kökler vermeye başlamış. Epey bir zamandır bir sorunu, bir sıkıntısı vardı bu güzelliğin. Bunu ben yaklaşık üç yıl kadar oluyor alalı. Bahçe marketten yine her zamanki gibi ufacık almıştım, beş buçuk santimlik saksılarda. Çok güzel, böyle bu tabak kadar olmuştu. Vallahi kocaman olmuştu. Tepe çeliğini kesip üretmiştim de. Ee, ürettiklerimin üzerine geçtiğimiz yıl kumrular gelip yuva yapınca saksıya, o saksı maalesef gitti. Bu da elimde kalmış olan anaç kısım sanırım bu. Onda da bir mutsuzluk, bir sıkıntı var. Nedendir anlayamadım. Şimdi istiyorum ki hem birazcık bir bakım olsun, hem de bir taptaze toprak, mis gibi gübresini de şimdi koyacağım. Hemen gübremi de alayım. Evet, gübremi de aldım getirdim. Valla ben şöyle göz kararı koyuyorum gübreyi, hani illa şu kadar bu kadar konacak diye bir kuralım yok benim. Bir de yani çiçek bakımında benim şu yaşıma kadar tecrübelerim, tek bir doğru yok çiçek bakmakta. Herkesin kendine göre bir yolu, yöntemi var. İlla bir kişinin dediği doğrudur diye bir kural, kaide yok. Bir sürü doğrular vardır. Herkesin de kendine göre dediğim gibi bir yolu yordamı vardır. İlla tek bir kurala bağlı kalacağız diye bir durum yok bence. Şöyle güzelce bir gübresini de toprağına karıştırdım. Evet. Aslında istiyorum bunun böyle tepe çeliğini tekrar kesip yeniden üretmek ama hiç şimdi o maceraya girmeyeceğim. Bunu da buradan bir alıverelim. Bu yeşil olan e, Aeonium arkadaşlar, görüyorum ben internetlerde. Burada arkadaşlarımın, komşularımın bahçelerinde de var. Yürüyüşlerde görüyorum. Kocaman oluyorlar. Koskocaman. Evet, güzel güzel de kök yapmış vallahi.
Evet, bu saksıya da başka bir şey ekeriz. Hep de bir devir daim var. O saksıdan çıkana bunu, bundan çıkana onu. Ya da yeni saksı alalım. Vallahi hep bir devir daim var. Ah çok güzel. Ben çok seviyorum aeoniumları. Benim de epeyce bir aeonium çeşidim oldu. Yani öyle çok hani ahım şahım türlerim belki yok bazılarına göre ama bunlar da benim güzellerim. Zaten benim nazarımda önemli olan hani senin olanı güzel eden şey ona ayırdığın zaman, harcadığın emektir derim ben. Yani kendimce ben de bunlara bir emek harcıyorum, bir zaman harcıyorum. Ben benim olanı güzelleştirmenin derdindeyim dostlar. Eminim ki sizler de o şekildesiniz. Evet. Şöyle bir yuvasını açalım ki kökler taptaze yeni kökler vermeye başlamış. Çünkü epey bir zamandır bence bu kök köklerini iptal edip yeniden köklendi. Onun için böyle bir üstten hep yapraklarını döktü, bir içe doğru kıvrılma yaşadı. Şimdi burada artık uzunca bir zaman yaşayabildiği kadar yaşasın bu güzelliklerim. Dolsun taşsın diyorum dostlar. Evet, gayet mutlular, gayet güzeller. Belki şöyle boş kalan yerlerine bir şeyler daha iliştiriveririm ben daha sonra. Belki bir yakut kolyesi, bir tesbih. Evet, gayet güzel oldular. Bu saksının içerisinde de en az bir, bir yıl hiçbir değişim yapmadan böyle bakarım diye düşünüyorum. Ara ara sadece üzerine gübre takviyesi yaparsak güzel olacaktır. Evet, güzel oldu. Aeoniumları gerçekten çok seviyorum. Birkaç tane aeonium türüm var. Ee, birkaç tane kaybettiklerim var. Mesela bakın burada aeonium dekorum olarak dediğimiz yine çiçeklenmeye başladı. Geçtiğimiz yılda çiçek açtı. Tabii çiçek açınca bu rozet maalesef gidiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O yüzden birazcık çiçek açmalarını da istemiyorum ben aeonium türlerimin. Çünkü çiçeği açınca gerçekten bitki bir değişik oluyor yani. Mesela benim şurada da aeoniumlarım var.
Bu e, kivi tricolor olarak bildiğimiz ama bende maalesef çiçeğini açtıktan sonra böyle bu hale geldi. Geçen yıl çiçek açtı. Çok gösterişli, çok güzel evet çiçekleri. Ama hem renklenmedi ondan sonra hem de e, böyle küçücük küçücük kaldı rozetler. Ben bunu saksıdan çıkarttım. Taptaze toprak, yeniden e, vitamin gübre takviyesi yaptım. Bilmiyorum. Artık herhalde bu bu şekilde devam edecek ben de yolculuğuna. Çok güzel renkliydi. Maalesef o renkli halinden eser kalmadı. Burada da Aeonium Sunburst'um var. Çok güzel, bakar mısınız maşallah. Bu Aeonium'larımın içerisinde gözden benim en sevdiğim Aeonium'um. Bir sürü bol bol da yavru verdi. Bir sürü de hediye de ettim bundan. Şimdi şurada bir tane küçücük yetiştiriyorum. Ee, Selda'ya tekrardan vereceğim. Kardeşimin eşine. Geçen yıl vermiştim ama kedi e, birazcık mahvetmiş. Dedim üzülme, ben sana bir tane daha ondan yavru yapar veririm. Kolay bir tür. Zevkli bir tür. Kolay büyüyor. Evet. Çok güzel oldular ama ben bu türlerini de çok beğeniyorum. İstiyorum ki bu türüm güzelce büyüsün ikisi de. Bu e, kara gül olarak adlandırdığımız, bu da yeşil gül olarak Türkçe söylediklerimiz bizim. Buna da dekorum diye isim vermişiz. Latince ismini söylemek çok zor. Çok değişik bir Latince ismi var. Bir de benim pijamalı olarak dediğimiz bir türüm vardı. Onu da böyle küçük bir saksıya tekrardan koydum. O maalesef gitti. Bunun kadar koskocaman yapmıştım. O çok kıymetli, güzel de bir tür. Böyle çizgili çizgili pijamalı diyoruz ona. Ee, onda bir sıkıntı oldu. Böyle minnacık, mini minnacık bir rozetinden onu tekrardan bakalım tutundurmaya çalışıyorum. İnşallah onu da yeniden balkonumda görürüm. Şurada Allah'ım arkadaşlar bakar mısınız? Bu da yine benim Eminönü'nden almıştım bunu. Aeonium Suncup. Ufacıktı, ufacık. Yani şunun gibi bir şey de aldığımda şundan bir tık halliceydi bu. Kendini büyütmeye değil de daha çok çiçeğe verdi. Bu bakar mısınız çiçek açacak ama işte çiçek açınca bu ölecek. Neyse ki şuradan bana minnacık bir yavru verdi. Hani dedim ki bir iki tane kes dedim buradan çiçeğini ama sonra da kıyamadım. Çiçeği de aslında çok da hani renkli de bir şey değilmiş arkadaşlar. Kamera netleşirse bir. İşte bu. Çiçeğimiz bu. Kivinin çiçeği daha güzel, daha renkli. Yani renkli dediğim daha canlı, böyle sarı. E, dekorumun da çiçeği yine güzel oluyor. Yani çiçekleri genellikle bu şekilde Aeonium'ların. Buket gibi açıyor. Böyle bu şekilde.
Bakalım birkaç gün daha bekleyeceğim. Yani tüm böyle bunları açmaya müsaade etmeyeceğim herhalde. Yani açtığı kadar açtı, bu kadar açıyor zaten. Fazla da bir şey yok. Şöyle bir dipten keserim onun sapını. Belki bu kısmı kurtarabilirim. Çünkü çok küçük. Bu bana verdiği yavru da mini minnacık. Bunu büyütmek çok zor olacak. Türümü de kaybetmek istemiyorum. Yani sukulentlerin çiçekleri çok da öyle hani gösterişli olmuyor bana göre. Kendileri daha gösterişli. Çiçek açacağız diye de o mübarek o kadar bir yıpranıyor, o kadar bir kendinden geçiyor ki üzülüyor insan o şekilde. Size yeri gelmişken göstereyim kaktüsümü. Allah'a şükür kurtardık kestiğim yerler. Şuradan da kesmiştim. Daha ona sıra gelmedi toprağın değişim yapmaya. O kadar da güzel çiçeklendi ki. Bakar mısınız maşallah. Millilerim çok güzelleşmeye başladılar. Arkadaşlar bakınız. Şöyle çekeyim. Bu Hollanda millisi. Büyük büyük açıyor çiçeklerini. Burada bir tane krem rengi beyaz gibi olan var. Burada yine bahçe marketten aldığım kırmızı millim var. Bunu beş santimlik saksıda böyle küçücük bir fideyi de aldığımda inanır mısınız koskocaman oldu. Bakar mısınız? Ve size göstereyim. Kamera ışık da yansıyor ama şuradan şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar çay posası, çay posası bakınız. Ben direkt böyle dibine bunun döküverdim. Şöyle bakın burada duruyor. Hemen zaten ertesi güne kupkuru oldu. Bunu şimdi yakında bir toprağın içerisinde karıştırıveririm. Ben hiçbir sıkıntı da yaşamıyorum. Bu şekilde de çok yapıyorum. Bakın yaz kış tüm zaman dışarıda benim millilerim, içeriye almadım. Daha önceki yıllarda alıyordum. Bak, hiçbir sorun yaşamadım. Çok aşırı soğuklarda üzerine naylonla örtü verdim. Hiç bana bir sıkıntı olmadı. E tabii ki de yaprak döktü ama ben çok saksılarını değiştirdim. Onların hepsini bu saksıya topladım. Bilenler biliyorlar. Dediğim gibi çay posasını da ben veriyorum. Bunları da böyle bazen short videolar olarak esprili bir şekilde paylaşıyorum. Özellikle Instagram'da çok paylaşıyorum. Bir sürü sorular geliyor. Biz de böyle yapıyoruz. Deli gibi coştu çiçeklerimiz diyenler, atadan dededen biz de hep böyle biliriz yaparız diyenler. Aklın yolu birdir. Kullanılır, yapılır. Gübre fabrikalarında bunlar. Çay posası, kahve posası, gübre yapılır. Sıvı olarak verebilirsiniz. Posasını, tortusunu böyle dökebilirsiniz. Küf yapmıyor dostlar. Bakın. Görüyorsunuz ki hiç küf yapmıyor. Açık alanda niye küf yapsın ki zaten?
Bir kutunun içinde bekletirsen elbette ki küf yapar. Açık alanda bekletirsen küf yapmaz. Toprak çünkü onun suyunu emiyor. Emdikten sonra da zaten önemli olan o. Biz onu istiyoruz. O faydalı mineraller toprakta çözülecek ki bitkiye faydası olsun. Ee, Tema Vakfı'nın çok güzel makaleleri var. Tavsiye ederim. Çok çok iyi ziraat mühendisleri var. Orman mühendisleri var. YouTube kanalları var. Oralardan bakabilirsiniz. Bu evsel atıklar, bu bir komposttur. Toprağa bıraktık. O zaman içinde toprakta çözülecek. Toprakta çözülürken ki olay zaten bitkiye yarayan kısım. Geri kalan daha sonrası posa. Yani yeri gelmişken böyle bunları da anlatayım. Sizlere yapın diye değil, ben kendi yaptığımı söylüyorum. Yaptıklarımı paylaşıyorum. Onu hani göstermek amaçlı canlı canlı böyle yeri geldi. Şimdi gözüme de ilişti, göstereyim sizlere dostlar. Özellikle sardunyalarım bayılıyorlar çay posasına. <clears throat> Pardon. Ha, şunu da göstereyim. Bakınız bu da çiçeklenmeye başladı. Böyleymiş çiçeği. Bunu ilk defa görüyorum çiçeğini. Oviferum, ay taşı olarak bildiğimiz sukulent. Çiçeği böyleymiş. Yakın zamanda onu da keserim. Çiçeğini görmüş olduk. Birazcık bitki tam şu anda büyüme zamanı, kendini büyütsün. Daha bir sürü de saksı değişim işlerim var. İşte sırayla böyle yapıyorum. Yaparken bazen de videolara böyle çekip sizlerle de paylaşıyorum. Balkon hallerimi, balkon durumlarını görün diye. Daha bir sürü bir sürü saksılarım değişecek arkadaşlar. Şöyle sardunyalarımı da göstereyim size. Yakında burada bir şenlik var. Bakar mısınız? Çok yakında, çok yakında balkonda şenlik var dostlar. Bu da beş yılı aşmıştır. Ceylan gözü sardunyam, bunun da dibi çay posası dolu. Bakın görüyor musunuz? Hiçbir küf var mı? Yok. Bakın şöyle açayım, bakın buyurun. Dökeli de nereden baksanız bir üç dört gün olmuştur. Hiç hiçbir küf yapmaz. Açık hava çünkü. Toprak onun suyunu emiyor dediğim gibi. Allah batırdık da ortalığı. Neyse sıkıntı yok. Şöyle onu bir karıştırıveriyorum ben toprağın içerisinde böyle kuruyunca misler gibi bakın. Şu büyüklüğe bakar mısınız? Bunlar kocaman saksılar.
Yakında çiçeğini açsın, o zaman da paylaşırım sizler arkadaşlar. Bu da aynı şekilde, bunları hep ben veriyorum yani. Bir sıkıntı olmuyor. Evet. Durumlar böyle. Benim kızlarım diyorum. Çay posasını, kahve telvesini seviyor. Keyifçi kızlar bunlar. Keyifçi arkadaşlar. Çok güzeller ama. Evet. Şimdi tekrar başladığımız noktadan videomuzu da bitirelim. Daha sonraki videolarda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.